Efendim,
Gel.
Amerikan ve İsrail büyükelçileri geldi. Toplantıdan önce sizinle görüşmek istiyorlar.
Gelsinler. Bunu al. Toplantı sırasında sana söylediğimde izlenmeye hazır hale getir. Senden başkası bunu bilmesin.
Emredersiniz efendim. Ama buna kimse inanmaz.
Ben onları inandırırım. Sen dediğimi yap. Şimdi içeri alabilirsin.
Baş üstüne. Büyükelçiler efendim. Buyurun.
Buyurun.
Bu ne şeref efendim. Uzun zaman sonra bizi huzurunuza kabul ediyorsunuz.
Estağfurullah.
Benim, yani ülkemin NATO toplantısında ne işimiz var merak ettim. Biz NATO ülkesi değiliz.
Olur mu Sayın Büyükelçi? NATO'da girip çıkmadığınız yer mi var? Bari resmi toplantılara da katılın istedim.
Sayın Başbakan, geçen gün konuştuğumuz konuda gelişme mi var? Bir tanıktan yahut delilden bahsetmiştiniz.
Delil var. Toplantıda Sayın Büyükelçinin yanında açıklayacağım. Tanığa gelince, bütün dünya İsrail hükümetinin yaptığı hukuksuzluğa tanık değil mi?
Parayı nereden buldun?
Anamdan aldım.
Doğru ya, senin ailen feodal.
Onların parası onların olsun. Biz kendi paramızı kazanırız.
Nasıl kazanacağız? Sanki örgüt Almanya'da bizi rahat bırakır mı?
Başka bir yere gideriz. Sen benim yanımda olduktan sonra çölde de, dağda da, şehirde de en güzel hayatı yaşarız.
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Ama seni kaybetmekten. Başka bir şeyden değil.
Ben gidip geleceğim.
Gitme.
Gideyim ki geleyim. Yoksa Polat Alemdar da, ajanları da peşimi bırakmazlar.
Onlar bizi belki de korurlar. Seni onlar kurtarmadı mı?
Kurtardı. Ama ajan her zaman ajandır.
Ne zaman geleceksin?
Konuşup geleceğim. Sen sakın dışarı çıkma, bir yeri de arama.
Kimin var ki kimi arayayım?
Başkanım, Baran kızı otele bırakıp çıktı. Takipteyiz.
Dikkat edin. Sizi Baran fark etmez. Ama Polat Alemdar'la adamları fark eder. Verdiğim işi bitirmeden dönmeyin. Bitiremezseniz kafanıza sıkın.
Anlaşıldı başkanım.
Biz Memati ile çıkacağız. Abdülhey siz üç dakika sonra çıkın. Çıkarken ara beni. Abi vardınız mı de. Yoldayım dersem sorun yok. Çıkın.
Tamam abi.
Ola ki peşimizdekileri atlatamayız. Biz Memati ile onların işini görürüz. Zaten siz iyice zaman kazanmış olursunuz.
Cahit, anladın mı?
Anladım abi. Niye anlamayayım?
Anladıysan anladım da o zaman.
Of of, bitmez bunların kavgası. Abi ben Mossadçı oldum. Hazırım.
Usta gelen giden yok.
Var, nasıl yok Memati?
Ben görmüyorum usta.
Ben görüyorum Memati.
Usta beni yiyorsun.
Memati bak. Beş arkadaki kırmızı arabanın içinde dört kişi var. Arada bir paralel sokaklara girip iz kaybettiriyor. O saptığında iki araba önümüzdeki beyaz, sonu kırk iki plakalı araba.
Usta kafayı yiyeceğim. Ben bakıyorum göremiyorum. Sen nasıl görüyorsun?
Abi ben bile bu halimle görüyorum. Sen nasıl göremiyorsun? Oh, oh.
Abi neredesiniz?
Yoldayız Abdülhey.
Tamam abi. Çıkıyoruz.
Senin ne işin var burada?
Acilen Polat Alemdar'la görüşmem lazım.
Sana evden çıkma demedik mi? Çabuk evine dön.
Bin arabaya, gevezelik etme.